onuncu Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan Bozuk Musluk Yönerge, verilen metinden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bozuk musluk bir türlü uykum gelmemişti. Ben de gecenin sessizliğinde kendi kendime bir oyun oynayarak uykumun gelmesini bekledim. Oynadığım oyun ise evimizin bozuk musluğu ile ilgiliydi. Evimizin musluğu bozulmuştu. Bütün gece musluktan düşen su damlalarını saydım. Ses rahatsız ediciydi. Damlalar birbiri ardına eş zamanlı düşmekteydi. Bunu yaparken nefesimi tutup bırakıyordum. Bir nefeslik sürede her defasında yaklaşık olarak beş damla sayabiliyordum. Acaba bu oynadığım oyunun bir karşılığı var mıydı? Bunu düşünürken uyuyakalmışım. Ertesi gün uyandığımda hala aklımda oynadığım oyun vardı. Musluk hala damlıyordu. Aklımdaki soru ise sabaha kadar akan su miktarını hesaplayabilmenin mümkün olup olmadığıydı. Salı günkü fizik dersinde öğretmenimiz dalgalar konusunu anlatırken, birim zamanda oluşan dalga sayısı şeklinde bir ifade kullandığında aklıma musluktan akan damlalar geldi. Eğer bir damlanın yaklaşık hacmini hesaplarsam musluğun sabaha kadar akıttığı suyu da bulabilirim. Bu hesabı aklımdan geçirirken daha öncelikli bir karar verdim. Gereksiz akan bu damlalara bir son vermek için babamla işbirliği yaparak su tesisatçısını çağırıp bozuk musluğu tamir ettirecektik. bir. Yukarıdaki metinde vurgusu yapılan kavram fizik biliminde frekans olarak kullanıldığına göre bu kavramı kendi cümlelerinizle tanımlayınız. Cevap, eş zamanlı oluşan damlaların birim zamandaki sürede hangi sıklıkla, kaç defa tekrarlandığının ölçüsü frekansı tanımlar. İkinci damlaların düştüğü sürenin kısalması, bağlantılı olduğu frekansın değişimini nasıl etkiler? Cevap, eğer damlalar arası süre kısalırsa frekans artıyor demektir. Üçüncü, sizce musluktan akan toplam su miktarının hesaplanmasında bir damlanın hacmini bilmek yeterli midir? Başka hangi bilgiye ihtiyaç vardır? Açıklayınız. Cevap, düşünülen yöntem ile musluktan akan su hacminin hesaplanmasında yalnızca bir damlanın hacmini bilmek yeterli değildir. Bunun için bir saniyede ya da bir dakikada akan damla sayısının bilinmesi gerekir. Böylelikle su damlaları eş zamanlı olarak durumunu sürdürüyorsa istenilen herhangi bir zaman aralığında akan su hacmi hesaplanabilir. onuncu Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.